Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Oyunumuza Hunters'a devam ediyoruz. Oyuna geçmeden önce şöyle bir gelin birlikte eklentilerimize ve avantajlarımıza göz atalım. Avantajlarımızda çanak çömlek patlaması var, bunu biliyorsunuz. Birisini astıktan sonra jeneratöre vuruyoruz ve %25 gerileme uğratıyor anında. Çivil tabutumuz var. Dolapları %50 daha hızlı açıyoruz. Eğer dolaba biri saklanır ve çıkarsa 15 saniye zayıf durum etkisine maruz kalıyor ve 4 saniye çığlık atıyor. Zayıf durum etkisinde ne oluyor? Tek atıyoruz. Uyumsuzluğumuz var. 2 ya da daha fazla kişi kurban aynı jeneratöre oturursa o jeneratörün haresi bana sarı yanıyor. Ve bu şekilde onları görmüş oluyorum rahat bir şekilde. Efsun 3. mühürümüz var. Bir tane oyunda Efsun'un totemimiz oluyor. Her vurduğum kişi normal saldır diyor. Balta atınca bu mühür etkili oluyor mu bilmiyorum ama körlük durumu etkisi uyguluyor. Körlük durumu etkisi ne oluyor? Birbirlerinin hallerini göremiyorlar. Aslında kullanılmayan ama güzel avantajlardan bir tanesi. Normal saldırı diyor ama tam emin değilim. Baltayla vurduğumuzda çalıştığından emin değilim. Ama güzel. Yani bulmazlarsa eğer totemi gayet eğlenceli olabiliyor. Bayağı yavaşlatıyor oyunu. Bir de çivil tabutla neden çivil tabut koydum? Güderi eldiveni var. Baltayı dolaptan yeniden doldurma süresini orta seviyede azaltıyor. Şu ikisi olduğu zaman dolabı çok hızlı açıyor. Yani baltaları çok hızlı bir şekilde çekeceğiz. O yüzden bu ikisini koydum. Bir de piyade kemerimiz var. Fazladan iki baltayla başlıyoruz. Taşınabilir balta sayımızı da en fazla 2 arttırıyor. Siyah koruyucu koydum çünkü güderi eldivenim fazla yok. Şöyle hazır diyelim ve hemen oyunumuza geçelim. Evet, ilk oyunumuzdayız. Kokuşmuş mazbahaya geldik. Ana totemimi orada gördüm. Hemen şöyle şu tarafa doğru gidelim. Hissediyorum sanki buradalar. Totemi kırmazlarsa iyi ama çok kötü yere çıkmış totem ya. Çok çok yakınlarında. Burada mısınız? Bu katilin dehşet alanı düşük ama şey sıkıntısı var bunun. Bu katilin. Ne sıkıntısı var diyeceksiniz. Ninisi var ya. Ninisi duyuluyor yani. Oo, vurdu mu? Çok saçma bir itti lan. Gerçekten çok saçma bir itti. Yetişkin bir David her zaman. Oha, bitmiş bile lan bu. Oğlum 2 kişi 3 kişi gücünde yapıyorlar ha bunlar. Onu kurtaramayacağız zaten. Şunu vuralım bari. Şuna vuralım bari. Onu kurtaramayacağız. Şuna vuralım. Hadi be. Bir tık daha hızlı şey yapabilseydik güzeldi. Yapıştırdım. Hadi gel buraya doğru. Şunu kıralım. Hala orada bekliyor bu arada. Terbiyesizi görüyor musun? Terbiyesizi. Kaçacak yer yok. Gel bakalım. Efsun 3. mühür. Acaba buna direkt vursa mıydık ağzının üstüne? Nereye asabiliriz bunu? Şuraya asalım. Şuraya götürelim. Şu kankamızı asalım. İkisi de buraya gelecek büyük ihtimalle. Adam ikinci faza girdi lan. Bırakmadılar jeneratörü. Helal olsun kardeşlerim.
Helal olsun gerçekten. Adam ikinci fazla görüyor. Helal olsun size. Bakın dolabı <laughs> açmasını gördünüz mü? İnanılmaz ya. Çok eğlenceli oluyor. Bu arada yine biraz pingimiz var sanki. Bir tık. Nereye doğru gitti? Aha orada. Kurtarıyor mu? Yanlış mı gördüm? Sanki kuş uçtu oradan oraya doğru gitti ama yanlış görmüş olabilirim. David orada, iyileştirdiler onu. Ona küçük bir operasyon düzenlediler. Ha, kurtardılar. Arkadan eğile eğile gitti, yine bir şeyler yaptı oradan. Dur bakalım. Eleman burada. Ablacım her türlü görürüm ben seni ya. Gel buraya. Hunter'sım oğlum ben. Ah be, kırdılar şu totemi ya. Ne zaman efsunlu bir şey. Ama şey olsa kırmazsınız değil mi onu? <laughs> Serseriler. Bölgeye musallat olsa kırmazlar onu bak. Nerede bu? Totem buradaydı değil mi? Dur bakayım. Totem neredeydi ya? Onu kurtardılar. Harika. Hop, o da bitti. İçeri doğru kaçtı. Ona şey yapamam ya. Güzel oynuyorlar. Güzel. Güzel organizeler. Sevdim bunu. Burada birisi vardı sanki. Evet, buralarda. Hiç durmadan koşuyorlar. Ah be, vuramadım. Tamam, baltaları çekelim. Discord'unuz yanmadı değil mi? Evet, yanmadı. Şu içeri ortaya. Evet, burada birisi var ve yaralı devam ediyorlar ha. Güzel kardeşlerim, siz hayırdır ya? Ha? Siz hayırdır, böyle yürek mi yediniz, ben anlamadım ki. Böyle bir de yaralı yaralı devam ediyorlar olaylara. <laughs> İnanılmazlar. Geldi yanıma birisi. Seni duymadın mı? Böyle... Ne? <laughs> Böyle bir şey olamaz. Hadi be. Tamam. Ben de böyle vururum sana. Dead Hard. Ve bam. Dead Hard atacağını biliyordum kanka. Onu kurtarsınlar. Hemen şuraya asalım. O orası karışacak yine. Gelmedi. Hala jeneratör mü yapmaya çalışıyor yoksa? Baltam bitti lan.
Baltam bitti serseri. Sıkıştı sıkıştı sıkıştı. Bunu hiç asmamıştık değil mi? Oradaki şey de kırıldı ablacığım. Onu da kurtarsınlar. Ben hemen şuna bir vurayım. Ağır yara aldılar ya. Derin yara aldılar. Hiçbir sorun yok. Hemen 0.5 saniye dolduralım şunu. Geliyorum. Orada muhtemelen bir iyileştirme partisi var. Ona katılacağım şimdi. Çünkü bensiz parti olmaz bu oyunda. Nereye, uzağa mı gittiler? Bakalım. Aha, uzağa dedim, şuraya falan gittiler galiba. Sizce burada olma ihtimalleri ne? Burada değillermiş gibi. Burada değiller. Şu arka taraftalar herhalde. Neredesiniz oğlum? Göremiyorum. Ha, buradalar. Oh be, tam beynine yiyordun ha. Şu arkada değil mi diğeri? Hadi. Göster kafayı. Bak bak, serserilere bak be. Ah be, sprint burst'u var değil mi onun? Sprint burst'u var onun ya. Oradan da vuramadık. Güzel. O da orada yapıyor canım. Devam etsinler bakalım. Oha oğlum, ne ara bitiyor bu? Hadi be, vurmuştu o ama ya. Aa, dolaba giriyor birisi. Biri dolaba giriyor. Gel bakayım buraya. Bağırdı, duydunuz mu birisi? Ne çabuk bitiyor sanki değil mi? Böyle bir 5. kişi yardım ediyor bunlara. Öyle hissettim ben. Çok hızlı, çok hızlı gidiyor jeneratörler. Güzel. Bir tanesi GG. Şu içeride olabilirler. Bakalım. Evet, buradalar sanırım. Aynen öyle. O nerede patladı? Bir tanesi de orada. Nerede gördü chase'e girdi bu? Burada mı? Yani Huntress'ta da dolaba saklanmazsın diye düşünmüştüm zaten. Şu içeri girecek tekrar ya.
Hadi be. Vay. Demek ki Messi şeyler ha. Aha onu da bitirdiler. Hadi be. D-Dart attı mı acaba? Önüme çıktı. Kanka bugün D-Dart'ın hiçbir işe yaramadı ya. Gerçekten <laughs> üzgünüm ama. Samimi söylüyorum. Ama Davidson abi yani. İnsan bekliyor. Mesela nasıl Sprint Burst'ü bekliyorsun Meg'den? Ya da kıvrak hareketini bekliyorsun Fang'den. İçeri mi gir? Oğlum ne çabuk geldiniz de buraya giriyorsunuz da bir olaylar bir şeyler. Bakın burada bir tanesi. Ne çabuk geldim buraya. İzini gördüm burada. Ama nerede olabilir? Şu içeri gitmiş olabilir. Şurada bir yerde olabilir. Bazen göremiyorum. Siz videoyu izlerken görüyorsunuz ama yakalayabiliyorsunuz ama oyun oynarken bazen öyle gözükmüyor ya. Her şeyi göremiyorum maalesef. Yazan arkadaşlar var da. Zaten öyle herkesi hiç saklandığı yerden her şeyi görsem hile gibi bir şey olurdum herhalde. Buraya gelen var mı? Burada birisi olabilir ha. Çünkü bu kadar böyle kımıldamıyordu bu. 4 jeneratörüm var. 1, 2. Bunda bir şey yok. Şunu yapıyor olabilirler. Yok, burada yok. Bunlar kapağı mı arıyor acaba? Kapağı da arıyor olabilirler ha. Anahtar var. Aha, sarı yaktılar lan direkt. Merhaba. Hadi be. Ne? Kan efektini gördünüz ama değil mi? Kan efektini gördünüz orada ama değil mi? O kan çıktı böyle fıçık diye böyle bir kan çıktı. Ama ölmedi abi. Bir tane diğeri de buradaydı değil mi? Diğeri buralarda bir yerde abi. Şurada mısın lan yoksa? Hissediyorum, hissediyorum. Buralarda bir yerde. Alalım seni. O diğerini çok aramayacağım ya. Ona bir şans vereceğim. Bu ölüyor mu şu an? Ha, bu ölmüyor daha. Şuranın kapısını açmaları inanılmaz olmuş ya gerçekten. Gerçekten inanılmaz olmuş buranın kapısını açmaları. Ha, kurtardı. Çok güçlüydü çünkü buradaki loop. Onu bir düzeltmeleri güzel olmuş yani.
Nereye doğru kaçtılar? O diğeri belki oradadır diye baktım da. Değilmiş. Bak bak bak, görüyor musun? Küçük serseriye. Bekliyor abi. Buraya bak. Şu küçücük çimenin içine girmiş ya. İnanılmaz gerçekten. Aslında bu katille barbekü alıp hani görüyorsunuz ya harelerini. Mesela asıyorsun bunu, uzakta görüyorsun, rastgele balta atınca da eğlenceli oluyor. Aha, dolaba girdi serseri. <laughs> Dolaba girdi, bağırdı, gördüm haresini. Kurtardılar. Hadi şu rastgele bir atış. Olmadı. Hadi be. Rastgele atışlar deniyorum ama olmuyor maalesef. Nereye doğru? Oraya doğru kaçtı, evet. Ve tam geçerken şuradan deneyeceğim. Hadi be, çok yakındı lan. Harbi çok yakındı. Hadi be, ona da vuramadım. Şurada o decisive atacak ya, o yüzden şey yapıyor. Diğer... Ne oluyor oğlum, ben bunlara vuruyorum niye? Niye yere yapışmıyorlar bunlar? Benim baltalar bozuk galiba. Normalde Huntress yani baltayla vurduğu an düşmeme gibi bir ihtimali yok. Ama bozuk galiba. Bunda Iron Will var abi. Iron Will takımına denk geldik ya. Sesler de çıkmıyor. Bulamıyorum. Tam direkt ninja modundalar. Tam hırıltı lazım bunlara ki. Bağıracak bunlar. Hiç bulamıyorum. Aşırı şey oynuyorlar. Saklanarak oynuyorlar yani. Bu şartlar altında şey yap. Nereye saklanmış lan o? Nereye gitmiş bak. Gitmiş de en köşeye. Aha Hatch de burada lan. Aha diğeri de burada. Merhaba. Abi inanılmaz. İnanılmaz olayları görüyor musun sen? Nasıl saklanıyor böyle bir anda gidiyor falan köşede eğilerek. Şey falan var bunda acaba? Arka sokaklar mı var? Bambaşka bir şehir var. Kanka seni salmıyorum maalesef. Bakalım kaçabilecek mi? Kapatabilir miyim ben bunu? Ha, kaçamıyor değil mi? Orada animasyonu yaptı ama kaçamadı galiba. Bugün şanslısınız abi. Çok bir saattir böyle kaçarak şey oynuyorsunuz. Yoksa sallardım seni ama. <laughs> Hadi görüşürüz. Tam tahmin ettiğim gibi arkadaşlar, Demir İrade'de arka sokaklar var. O Feng var ya, o Feng. <laughs> Çok çakal oynuyor. Tam sınırın evindeyiz. Ayazyel çiftliği. Ayazyel çiftliği. Hadi bakalım. Burası otlar var fazlaca ama aralardan geçirebilirsek baltayı kazanabiliriz maçı.
Burada yok galiba kimse. Bu tarafta olabilir diye hissediyorum. Totem yine hep jeneratörün... Aha. Zilin sesini duydunuz. Totemler hep şeyin yanında ya. O nefesi ben mi alıyorum yoksa Survivor mı alıyor böyle? Benim sesime de benziyor çünkü. O yüzden. Hadi bakalım. Merhaba. Oh, güzel dodge'du. Yetmedi. Hadi be. Totemi de yıktılar. Her şeyi yıktılar. Kanka o hiçbir şey yaramayacak. Totemi yıkmasalar abi oyun başlar başlamaz. Totemi yıkmayın be güzel kardeşlerim be. Hangi şeyi patlatıyor onlar? Orada bir şey. Ne yaptı orada? Burada bu arada bir kişi daha var değil mi? Ben yanlış şey yapmıyorum. Bir kişi daha var burada. Bu arada baltalarımız bitmiş ha. Balta doldurmamız lazım. Her dolap burada. Sanki burada koşuyordu. Yok. Burada değil. Neyse şuraya doğru gidelim. Şu jeneratörlere bakmamız lazım. Aha. Abi be. Abi kafa tam kafasına attım ama. Tam kafasına atmıştım. Borrow Time var ya. Ona şey olmaya çalışıyor. Nereye gitti lan o? David nereye gitti? David kankam oraya fırladı baksana. Nereye gitti adam? Hadi be. Ona da atamadım ya. Hadi be. Ağzına üstüne vururum valla. Serseri takmış kafasına şapkayı. Onu düşürdük ama onu kaldırdılar değil mi? Tamam. Onu kaldırsın, buraya gelecekler zaten. Şuradaki paleti kullanaydı iyiydi ya. Var mı koşan birileri? Yok gibi. Abi çok şey gözükmüyor ki. Çok fazla çimen falan var ya, çalımalı. Oo hemen kurtulur kurtulmaz oraya oturuyorsunuz. Hadi be, çok güzel dodge'ladı lan. Bir tane daha bitti bu arada. Bir tane daha bitti.
Hadi göster. Abi nasıl kör ediyor böyle? Anlayamıyorum ki. Vay, güzel de arttı kanka. Güzel de arttı. Iron Will'de almışsın. Ama tecrübe. Hareketlerini okuyabiliyorum dostum. Bu da palet smash'e falan mı geldi? Ne yapıyor? Abi bu balta niye bu bile hiç vurmuyor bu baltalar ya nedense. Baksana balta yine vurmadı. Şu bile alacağım şimdi. Bu bile özellikle vurmuyor sanki böyle. Alalım. Onu şuraya asacağım. Diğeri tıkır tıkır yapıyor jenleri ya. Bu niye? Abi direkt jeneratöre oturuyorlar, bakar mısınız? Hadi be. Nice dead bro. Gözükmüyor ki, hiç gözükmüyor abi. Hepsi dead hard atıyor. Hepsi dead hard atıyor. Gel gel, flash'a mı geleceksin? Gel. Gel flash'a. Ama flash öyle gelirsen öyle arkada, o arkadan bas <laughs> bir anlam ifade etmiyor flash'a. Arkadan basınca hiçbir işe yaramıyor kanka. Önüme gelip tutman lazım. O kadar güçlü değil o flash. Böyle bakalım. O buralarda bir yerde geziyor ama. Dur bakalım. Pop goes vuralım bari de. Ona bir şey yapamazsın ya. Ona bir şey yapamazsın abi. Hep diyorum abi, Huntress'a karşı şu oyunu yaralı oynamayın. Iron Will'ine falan güvenmeyeceksin. Aha yaktılar yine sarıyı. Geliyorum. Şu içeriden bir tane şöyle rastgele balta sokamadık ya. Hadi be. Abi bak. Vurması lazım aslında ama nasıl vurmuyor ben de bilmiyorum. Hadi düşür onu. Adamsın sen. Sen adamsın. Adamsın kardeşim. Hı?
Şimdi depelim. Buradaki paletten kurtulmamız çok iyi oldu. Ona oturacaklar şimdi büyük ihtimalle. Ama geliyorum oraya doğru. Peki bunu bize side atması... Yok. <laughs> Oha nereden be? Haritanın diğer ucundan atsaydım flash'ı. Kanka çok yakın attın. Dead Art. Süpersin sen ya. Tam bir kırmızı rank oyuncusu. Hiç dolaba giren yok mu? Bağırmıyorsunuz ya. Bağırma mağırma yok bir şeyler olaylar. Bunun decisive atma ihtimali var mı bize? Var galiba. Evet var. Kurtar onu, adamsın sen. Gel bakalım. Bir tanesi daha bitti. Aldı iki tane. Nerede olabilir? Şurada olabilir. Şurada olabilir belki. Hemen oraya bir göz atalım. Burada hafif bir tıngırdamış ama bir şeyler. Galiba yok. Altı baltamız var. Bunu iyileştiriyorlar. Çok kapalı harita. İçeride mi lan o? İçeride birini gördüm ben bilmiyorum. Abi çok kapalı harita göremiyoruz ya. 4 jeneratörüm var. Bir tanesi burada bir yerde ya. Burada kesin birisi var. Zor görüyor gözlerim. Çok zor görüyor. <clears throat> Oradaki ilerlemiyor. Şu basement yine pinkler fırlıyor. Kırmızı oldu yine. 300'e 400'e gidiyor galiba. O da bir şey yok. Aha bir tanesi burada. Bir dakika. Aha burada koşmaya başladı. Buraya doğru koşmuş demek ki. Bak Çakal David'i görüyor musun sen? Nasıl gidiyor bak. Nerede? Göremiyorum abi. Görüş alanım sıfıra düştü yani. Hadi be. Abi hiç durmadan koşuyor adam. O da iyiymiş. Bir dakika lan, yanda başka birisini mi duydum ben? Evet. Göremiyorum abi ya. Yok öyle yok.
Of. Tam bacağına vurdum. Hadi bakalım. Bunda anahtar mı var? Elinde sanki öyle anahtarımsı bir şey gördüm. Son anda duydum bunu ha. Bunlar kapak arıyor. Ben söyleyeyim size. Kapak arıyorlar. Ve yine yılan modunda David'de. Kurtardılar. Bunu düşüreceğim, David'i bulacağım ya. Şöyle gidiyormuş gibi yapayım. Nerede olabilir ki acaba bu David ya? Aha David. Bak bak bak. Bir de nasıl saklanıyor görüyor musunuz? Serseriye. Bir de o aralıktan bakıyor hayvan gibi boyuyla ya. Bugün baltalar vurmuyor ya. Bugün baltalarda gerçekten bir sıkıntı var. Abi bir saattir böyle öyle yerlere saklanıyor ki inanılmaz yani. Bir oraya saklanıyor, bir oraya. Bunun sona sıçmış zaten. Diğeri de burada. Gel bakayım. Direkt kancanın yanına mı geldin? Helal olsun sana. Gel bakalım. Kapak da burada bir yerdeydi sanki. Evet, kapak da buradaymış. Güzel, gel gel. Şu şeyler olayı bozdu da şu çimenler. Ya da güzel oyundu. Eğlenceliydi. Double yapmışız ha. Rank 3 olduk. Devam edeceğiz arkadaşlar DBD'ye kaldığımız yerden. Çok teşekkür ederim video izlediğiniz için. Umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka DBD videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.